Selam arkadaşlar, ben Keşanlı Yaşam. 8. ayın 16'sında Bulgaristan Yeni Zara'ya geliyorum. Baba Veli, anne Elmas, gelin Kadriye, damat Osman, tabii ki de orkestra Grup Zara, birbirinden değerli sanatçılar ile sizlerle olacağız arkadaşlar. Bu düğün kaçmaz. Bulgaristan Yeni Zara. Bomba gibi geliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Selam arkadaşlar. 16 Ağustos Salı akşamı Bulgaristan Yeni Zara'da Restoran İsliven Versay Osman ve Kadriye'nin en mutlu gününde Orkestra Zara ve ben de orada olacağım. Tüm sevenlerimizi bekleriz. Babası Fransalı Veli Usta ve annesi Elmas Anam'a selamlar.
Güzeller içinde ben seni seçtim. Evet, evet, ben seni seçtim. Şu karlar içinde ben seni seçtim. Evet, evet, ben seni seçtim. Kalbimi ben sana, ben sana verdim. Evet, evet, ben sana verdim. Ah, bu hikaye.